Merhaba arkadaşlar, Nurican Oyunda'nın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere neden hiç video çekmediğimi söyleyeceğim. Video çekmemenin ilk sebebi ee, hiçbir video, her bütün video programlar nedense kasıyordu. Ee, bir o ve e, videonun boyutunu düşürme programım yoktu. Birleştirme programım yoktu. O yoktu, bu yoktu işte. Çekemiyordum hiç. İşte intro koyamıyordum, boyutunu düşürmüyordum, çok uzun atıyordu, güzel olmuyordu. İşte on dakika çekenim vardı. Şimdi işte Camtasia sekiz indirdim, bilgisayar işte format falan attım, bir şeyler daha yaptım. Şimdi işte bununla işte boyutunu düşüreceğim, birleştireceğim, her şey yapacağım. Action'la da videoyu çekeceğim, hatta şu anda ondan çekiyorum zaten. Şu an bu da bir duyuru videosu olsun. Ee, artık videolar gelecek. İlk videomuz galiba seri olarak ee, neydi adı? Max Payne iki idi. Şu an burada yükleyeceğim. İşte bir de bu savaş oyunu var ama o kasıyordu. Umarım şimdi kasmaz. Eğer çekebilsem oyunu da çekeceğim. Euro Truck Simulator iki var. Onu belki arabalara falan gösteririm benim. Ama Max Payne'i kesinlikle çekeceğiz. Onu kesin hepiniz biliyorsunuzdur. İkisini bittikten sonra eğer olursa üçü indireceğim. Ee, umarım onunla kasmaz. İşte bugünlük videomda bunları söylemek istedim. Beni izle-, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın.